Ne oluyor lan?
Allah belanızı versin.
Ya ama yavaş.
Hakan yavaş. Ciğerimi söktün.
Hayır. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Ne?
Ayıptır ya.
Ama yemiş. Ya ölsene.
Seni hiç alakadar etmez.
Bebeğim, düşman mıyım ben?
Benim dostum yaşar, düşmanım ölür.
Çok mu komik?
Ay nereye gidiyorsun?
Giderim.
Allah Allah, nerede bu ya?
Kusma.